Hazreti Ayşe şöyle demiştir. Bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam yanıma girdiğinde evimde yere atılmış bir ekmek kırıntısı gördü. Ona doğru yürüyüp onu kokladı ve sildikten sonra yedi. Ve şöyle buyurdu. Ya Ayşe, ey Ayşe, ahsini civare ni'emillah, Allah'ın nimetleriyle komşuluğunu güzel yap. Fe innaha gallama nefarat min ehli beytin fekâdet en terci'e ileyhim. Çünkü o nimetlerin bir hane halkından kaçıp da tekrar onlara geri dönmesi çok azdır. Bu hadis-i şerifte nimetlerin bizden kaçmasının bir sebebini öğrendik. Sebebi nimeti küçümsememiz. Şöyle ki nimet şükürle büyür. Kişinin nimetin kıymetini takdir etmesi ve o nimete karşı ihtiyacını hissetmesi bir şükürdür. Bu şükür de nimetin ziyadeleşmesine sebeptir. Nimetin kıymetini takdir etmemek, onu küçümsemek ve ona karşı ihtiyacını hissetmemek bir nevi şükürsüzlüktür. Şükürsüzlük de nimetin kaçmasının sebebidir. O halde kim nimetin ziyadeleşmesini istiyorsa nimete saygı göstersin, kıymetini takdir etsin ve ona karşı ihtiyacını hissetsin. Allah'a emanet olun.